Pay your taxes, mind your business, and keep Will Smith's wife's name out your mouth!
Bu yıl seksencisi düzenlenen ve Oscar ödüllerinin habercisi olarak bilinen Altın Küre ödülleri dün gece Beverly Hills'ta gerçekleşen büyük bir törenle sahiplerini buldu. yirmi yedi kategoride ödül teslim edilen törende ise kazananlar şu şekilde. Dram kategorisinde en iyi erkek oyuncu Elvis performansıyla Austin Butler. Dram kategorisinde en iyi kadın oyuncu Tar filmindeki performansıyla Cate Blanchett. Müzikal ya da komedi dalında en iyi erkek oyuncu The Banshees of Inisherin performansıyla Colin Farrell. Müzikal ya da komedi dalında en iyi kadın oyuncu bu yıl özellikle isminden çok bahsettiren Everything Everywhere All at Once filmiyle Michelle Yeoh. En iyi yönetmen ödülünün sahibi The Fabelmans filmiyle Steven Spielberg. En iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünün sahibi Everything Everywhere All at Once filmindeki performansıyla Ke Huy Quan. Yabancı dilde en iyi film Argentina bin dokuz yüz seksen beş. En iyi yardımcı kadın oyuncu Black Panther Wakanda Forever performansıyla Angela Bassett. Dram kategorisinde en iyi film ödülünün sahibi The Fabelmans. En iyi senaryo The Banshees of Inisherin filminin yazarı Martin McDonagh. Drama kategorisinde televizyon dizisinde en iyi yardımcı erkek oyuncu Abbott Elementary dizisindeki performansıyla Tyler James Williams. Drama kategorisinde televizyon dizisinde en iyi yardımcı kadın oyuncu Ozark dizisiyle Julia Garner. Drama kategorisinde televizyon dizisinde en iyi erkek oyuncu Yellowstone dizisiyle Kevin Costner. Drama kategorisinde televizyon dizisinde en iyi kadın oyuncu Euphoria performansıyla Zendaya. Müzikal ya da komedi kategorisinde en iyi film ödülünün sahibi The Banshees of Inisherin. Müzikal ya da komedi kategorisinde televizyon dizisinde en iyi erkek oyuncu The Bear dizisiyle Jeremy Allen White. Dram kategorisinde en iyi dizi House of the Dragon. Mini dizi ya da televizyon filmi kategorisinde en iyi yardımcı erkek oyuncu Blackbird dizisiyle Paul Walter Hauser. Mini dizi veya televizyon filmi kategorisinde en iyi erkek oyuncu Monster The Jeffrey Dahmer Story'deki inanılmaz performansıyla Evan Peters. Mini dizi veya televizyon filmi kategorisinde en iyi yardımcı kadın oyuncu The White Lotus dizisiyle Jennifer Coolidge. Müzikal veya komedi kategorisinde televizyon dizisinde en iyi kadın oyuncu Abbott Elementary serisiyle Quinta Brunson. En iyi orijinal film müziği Babylon filmiyle Justin Hurwitz. Müzikal ya da komedi dalında en iyi dizi Abbott Elementary. En iyi orijinal şarkı Kala Bhairava Naatu Naatu. En iyi animasyon Pinocchio. Mini dizi veya televizyon filmi kategorisinde en iyi kadın oyuncu ödülünün sahibi ise The Dropout dizisiyle Amanda Seyfried oluyor. Peki bu konuda siz neler düşünüyorsunuz? Adil bir tören miydi yoksa daha farklı sonuçlar çıkabilir miydi? Kanala abone olup yorumlarınızı aşağıda paylaşmayı unutmayın.